Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Selam herkese.
Selamlar. Hoş geldiniz yeni videomuza. Evet, uzun zamandır video çekmedik. 15 gün oldu mu? Belki oldu, olmadı.
Olmuş. 2 hafta oldu.
Evet, 2 hafta olmuştur. Vallahi biz biraz üzgündük açıkçası. O yüzden yani böyle video falan çekemedik. Kendimizi biraz toparlamak istedik. Hemen buna da kısaca değinelim. Biliyorsunuz ki burada bahçede yanımıza gelen, yani küçüklükten yanımıza gelen bir pamuğumuz vardı. Ben Instagram'da paylaşmıştım. Tabii oradan yine görenler oldu ama bilmeyenleriniz için buradan da paylaşmak istiyoruz. Pamuğumuzu kaybettik. Araba çarptı.
Yani.
Yani gözünün biri de kördü. Biliyorsunuz hani az görüyordu yani. Çok böyle hani veteriner çok az gördüğünü söylemişti. Muhtemelen aslında kediler biraz çevik hayvanlar. Arabadan kaçabilirdi ama herhalde çok da göremedi, dikkat etmedi. Biz sabah uyandığımızda kapının önünde bulduk kendisini. Ama şeydi yani, aslında biraz kendindeydi. Gözü falan kapalıydı, arada bir açıyordu. Biz apar topar veterinere götürdük onu. Veteriner araba çarpmış yani belli dedi. İç kanama geçiriyor dedi. Kanama durdurucu iğne yaptı. Biraz veterinerde kaldık. Ama dedi hani birkaç saat yaşarsa yaşar. Ama yaşamayacağını zaten söyledi. Ve bu süreçte de pamuğu kaybettik. Çok üzgündük yani hani ben yani valla 3-4 gün kendime gelemedim. Gerçekten çok üzüldüm. Hani son nefesini de böyle yanımızda verdi. Onu öyle görmek beni çok üzdü. Yani toparlayamadım uzun bir süre kendimi.
Yani.
Çok kötü olduk. O yüzden de çekim falan da yapmak istemedik zaten. O haldeyken de insanın eli gitmiyor, kafası gitmiyor.
Tabii ya bizim yani bir canımız da ki herkesin öyledir. Hayvan bakanlar yani kedi besleyenler, köpek besleyenler yani ufacık bir kuş bile besleseniz kaybettiğinizde bu insanı derinden etkileyebiliyor. Biz de biraz etkilendik ondan. İlkay daha biraz fazla etkilendi. Onu orada görmek beni de açıkçası çok üzdü. Karşı tarafta da yavru kediler var komşumuzun. Mustafa abilerin, Kemal abilerin kedileri var. Onların yanına herhalde oyuna falan gidiyordu biz.
Evet, aslında buradan ayrılmıyordu o ama
Ayrılmıyordu. Ama son zamanlarda birkaç gün önce de söylemişti bana Mustafa abi. Ya sizin beyaz kedi geliyor gidiyor buraya demişti.
karşıya geçmiş.
Gelir abi oynar falan dedik. Çarpan arkadaş da artık keşke dursaymış, haber verseymiş, yani bir kornaya falan bassaymış.
Evet.
Belki erken müdahale etseydik kurtarabilir miydik onu bilmiyorum da yani veterinerin de konuştuğumuz gibi İlkay da anlattı. Artık yapılacak hiçbir şey olmadığını söyledi. Yine de 2 tane iğne yaptı orada. Hem bir kalp için hem de bu iç kanamayı durdurmak amaçlı bir iğne yaptı.
Ateşi yoktu zaten, sıfır ateşti.
Ateş hiç yoktu yani 36 derecenin altına falan düştüğünde kedilerde büyük sıkıntı oluyormuş.
Evet.
Maalesef aldık getirdik burada evde bekledik artık yani o son ana kadar.
İşte burada da defnettik yani bir güzel onu bahçemize.
Evet, bahçeye gömdük.
Bu nedenden dolayı da sizlerle de video çekemedik. Bugün artık bu videoyu çekme için karar aldık. Çünkü açıklayacağımız nedenler var, sebepler var. Yani nereden başlayayım onu da bilmiyorum da. İlk önce
Yani aslında güzel de şeyler oldu. Yani bizim için güzel şeyler oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunu her zaman söylüyoruz. Biz bir aileyiz. İyi ve kötü günlerimizi sizlerle her ne olursa olsun paylaşıyoruz diye. O yüzden bunu da sizle beraber paylaşmak istiyoruz.
güzel bir teklif geldi. Bu teklifi de değerlendirdik kendi içimizde. Yani günlerdir konuşuyoruz bunu ve kararımızı verdik arkadaşlar. Bu teklif yalnız burada değil yani bu yaşadığımız köyde veya bu ilçede değil.
Balıkesir civarında değil.
Balıkesir civarında değil, başka bir ilde ve ilçede olacak. Ya burayı çok seviyoruz. Çok sevdiğimizi zaten biliyorsunuz. Burada komşularımız da biliyor burayı çok sevdiğimizi. Buraya da iyice alışmıştık.
Evet.
Bayağı da bir şeyler yapmıştık yani. Kalıcı bir şeyler yapmıştık. Ama işte diyorum yani şartlar değişebiliyor. İnsanın önüne bazı fırsatlar geliyor. Bu fırsatları tabii ki değerlendirmek de gerekiyor. Biz de o doğrultuda gidiyoruz yani. Bu fırsatları değerlendirmek istedik ve kararımızı verdik arkadaşlar. Biz buradan gidiyoruz. Burayı o kadar çok sevmemize rağmen ama buradan gidiyoruz yani.
Artık taşınacağız.
Evet, taşınacağız.
Yine bir taşınma serüvenimiz başlayacak. Bu durumdan inanın gerçekten yani en çok muzdarip olan aslında benim.
Sensin.
<laughs> Yani tabii ki Aydın da öyle. Biz birçok şeyi birlikte yapıyoruz. Yani taşınırken de işte eşyaları toplarken de sağ olsun Aydın beni hiçbir konuda yalnız bırakmıyor. Her konuda destekçim. Çok sağ olsun.
Olması gerekeni yapıyorum ya.
Hayat arkadaşım, <laughs> hayat arkadaşım her konuda bana destekçi.
Fazla bir şey yapmıyorum yani.
Yani evdeki ev işleri konusunda da mutfak konusunda da biliyorsunuz zaten mutfaktan çıkmaz ama diğer konularda da benim her zaman destekçim. Ama şimdi <laughs> yok söylemeyeceğim.
Evi süpürdüğümü falan söylemeyeceksin herhalde değil mi yani?
<laughs> Yok söylemeyeceğim. Yani biliyorsunuz benim böyle bir belimde problem var. Yani çok fazla süpürge gibi şeyler yapamıyorum. Yani hatta böyle halı falan süpürmek belimi inanılmaz yoruyor. Halı da tercih etmiyorum evde. Bu yüzden Aydın'da çok yormak istemiyorum. Ama sağ olsun bana her konuda yardımcı. Sağ olsun hayat arkadaşım. Ama
Onun için söz verdik birbirimize canım.
evet.
Yani.
<laughs> Valla çok taşınma süreci zor biliyorsunuz. Yani bilenler bilir. Biz de artık kaçıncıya taşınıyoruz biz de bilmiyoruz. Yani biz buraya kalıcı şeyler yaptık. Güzel şeyler yaptık. Kümes yaptık. Yani küçücük eski bir Bahçe tuvaletini çok güzel bir hale getirdik. Ne bileyim işte buradan mesela bir boru geçiyordu. Boruyu alta aldık.
Aynen.
Üstünü kapattık, bir yürüyüş yolu yaptık. Oraya beton döktük. Sağ olsun buradaki ahbaplarımız da yardımcı olmuşlardı. Tekrar buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz onlara. Hep birlikte burada beton döktük. Güzel bir işte verandamızı, kamelyamızı, artık bahçede oturma alanımızı ne deniyorsa oraları güzelleştirmeye çalıştık. Duvarları boyadık. İşte geçenlerde tel çekmiştik biliyorsunuz tavukları salacağız diye. Valla burayı kendi evimiz gibi çok sevdik. Ev sahibimiz de sağ olsun hani kendi eviniz gibi burayı kullanabilirsiniz dedi. Biz de kullandık. Onun da bizi zaten hani burada uzun yıllar oturabiliriz diye düşünüyordu. Biz de kendisi de öyle.
Vallahi biz öyle düşünüyorduk.
Bu durumu da kendisiyle paylaştık ve valla Hülya abla da çok üzüldü. Sizin adınıza çok sevindim ama bir yandan da buruğum dedi. Aynı şekilde biz de öyle. Hülya ablayı ve buradaki eşimizi, dostumuzu, komşularımızı da böyle bırakmak istemezdik. Çok güzel komşuluklarımız, arkadaşlıklarımız oldu burada.
Onlar yine devam edecek tabii de. Ya biraz mesafe uzak olduğu için.
Evet. Evet, mesafe <laughs> bayağı bir uzak hem de. Aslında şöyle çok zor taşınmak. Yani ben bu taşınma sürecinden gerçekten çok yoruldum. Artık böyle bundan sonraki yani şimdi taşınacağımız yerden bir sonraki yer artık böyle kendi evimiz olsun istiyorum. Bunun için de bayağı bir uğraşıyoruz aslında.
Evet, o öyle olacak artık yani.
Yani kendimize bir yer almak istiyoruz, ev almak istiyoruz, bir şeyler yapmak istiyoruz. Yani artık ne olursa, nasıl olursa bundan sonra hayat bize ne şekilde ne getirirse biz de o yönde ilerlemeye çalışacağız.
Ama ya kendimize ev almak istiyoruz derken biz böyle bir köy evi istiyoruz yani.
Evet.
Yani şehre dönmek veya köy hayatını bırakmak asla istemiyoruz. Şimdi bu gideceğimiz yerde de yine aynı şekilde bir yaşam olacak. Onu oluşturmak için zaten şu anda çalışmalarımız sürüyor. Mesela doğal ürün işimiz devam edecek.
Evet.
Bunu zaten İlkay bunu devam ettirmek istiyor. Artık kendimizi nasıl devam ettirir, nasıl geliştirebilir, nasıl büyütebilir? Onun planlarını da yapıyor kendisi. Bakalım hayırlısı diyoruz. Güzel şeyler olacak. Senin o taşınma konusundan biraz böyle dışarı atmak istedim ama İlkay'ın aklı fikri taşınmakta ve başladık yani biz kolilemeye başladık, eşyalarımızı toplanmaya başladık hafif hafif.
Evet, iyi yaptı.
Kısa bir zaman içinde gideceğiz. Bu gideceğimiz yerde artık kesin ve net olarak size söyleyeceğiz yani neresi olduğunu.
Ufak bir şey bekliyoruz da o tamamen böyle netleşince söyleyeceğiz, paylaşacağız size.
Bir ev işi var yani, ev işi kesinleşecek herhalde. O da bu hafta işi kesinleşir gibi geliyor.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar biz burada izleyeceğiz. Belki de bundan sonraki videomuzu oradan atacağız. Ama burada da daha işlerimiz var. Onları da bitirmemiz gerekiyor.
Evet, işler var.
Burada dediğimiz gibi yani kalıcı şeyler yaptık. Kalmak için yapıyorduk ama fırsatlar değerlendirmek gerekiyor arkadaşlar. Bu yaptığımız şeyler de zaten söküp atılacak ve beraber bizle gelecek olan şeyler değil. Onları da burada bırakacağız. Bu evle ilgili güzel haberler de olacak. Onları da vereceğiz size. Bu evle ilgili de planlarımız var. Hülya Hanım'la beraber görüştük zaten. Hülya Hanım da okeyledi. Onu da paylaşacağız sizlere. Belki o da güzel bir sürpriz olabilir birilerine.
Artık gidiyoruz. Ya kış günü de taşınmak çok zor. <laughs> Burası da o kadar soğuk ki. Gerçekten yani uzun zamandır ya bahçeye bile çıkamıyoruz. İnanılmaz bir soğuk var.
Bir haftadır öyle berbat soğuk var. Ama Türkiye geneli öyle galiba yani.
Evet.
İstanbul'da falan kar yağmış.
Evet öyleymiş. Ayın 20'sine kadar falan böyle soğukmuş. Artık gideceğiz. Nasıl olur bilmiyorum. Yani taşınmak çok zor. Temizlemek, yerleşmek, tekrar kolileri açmak, bir şeyler yapmak. Gideceğimiz yerde işte ev nasıl olur, ne şekilde olur, çok bir işte ufak tefek bir tadilatı, boya ihtiyacı olur mu, olmaz mı? Şu anda onları bilmiyoruz. Onları da paylaşacağız sizinle. Yani dediğimiz gibi aslında hem böyle içimizde bir burukluk var, hem de
Biraz da sevinç var.
biraz da sevinç var. Beklemediğimiz bir şeydi. Yani beklemiyorduk aslında bunu. Biz hatta şey dedim ya hani Aydın'a, artık dedim hani şu şey soğuklar bitsin, 20'sinden sonra bitiyormuş, Şubat'ın sonunda falan bu bahçenin olduğu beton attığımız yeri, verandanın üstünü falan kapatalım dedim yani. Hani artık zamanı geliyor bahar ayının önümüzdeki.
Bunu kapatacaktık, evet.
Tabii tabii onunla ilgili çalışmalarımız da vardı. Yani burayı kapatacaktık, başka bir alan yapacaktık. İşte bir sergilerimiz olması gerekiyordu, kurutma sergilerimizin falan. Bunların işlerine koyulmamız gerekiyor. Böyle de bir şey çıktığı için artık diyoruz ki burada da çok fazla oyalanmayalım. Oyalanmanın anlamı yok. Bir an önce gidelim ki orada düzenimizi kuralım. Çünkü hani bu hem doğal ürün işine de devam edeceğimiz için orada da şeylere kendimize bir düzen kurmamız gerekiyor. İşte önümüzde 1-2 ay var.
Evet, doğal ürün demişken son siparişlerimizi de bugün itibariyle gönderdik arkadaşlar.
Evet.
Gene sipariş geliyor ama biz tabii ki şimdi bu süreç hem taşınma hem toplanma bu biraz uzun sürmeyecek aslında. Yani bir hafta 10 günlük bir mevzu da. Orada da bizi mazur görün.
Kargo çıkaramayacağız şu zamanda.
Kargo çıkaramayacağız. Talepleriniz var, istekleriniz var. Çok teşekkür ederim. Hatta birkaç kişi yani siparişi geçmiş, parayı bile atmış. Kusura bakmasın, parasını geri gönderdik. Affınıza sığınıyoruz. Yani şu anda ulaştıramayacağız yani. Çünkü kargola gidip gelme, ürün hazırlama, paketleme biraz da biz fazla itina gösteriyoruz yani bu konuya. Çok zamanımızı alıyor.
Yani o konuda biraz hoşgörün bize yani.
Bir de şöyle bir durum var şimdi. Evet.
Ama yazın bomba gibi geliyoruz. Bütün ürünler yine faal bir şekilde olacak.
Kargo anlaşması da, çünkü kargo taşıma süreci var şu anda bir de.
Stoklarımız olacak. Kargoyu gideceğimiz yere taşıyacağız. Yani anlaşmamızı o bölgede yine aynı firma üzerinden devam edecek.
İnşallah yani bir sıkıntı olmazsa öyle olacağını söylediler.
Öyle konuştuk yani. Yine birkaç gün içinde gideceğim. Sağ olsun orada müdür bey, Recep Bey yardımcı olacak bu konuda bize. Zaten bir tuşla bitecek yani. Bir imzayı atacağız. Tek tuşa basıp o tarafa aktaracak yani bizi. Devam edeceğiz yani arkadaşlar. Yazın İlkay sizlerle buluşacak yani o konu hakkında. Güzel şeyler de olacağına inanıyorum.
Sen çok yardımcı olamayacaksın bana ama <laughs> bu yıl beraber değiliz.
Ben biraz uzak kalacağım o işten. Evet, bu yıl yani beraberiz ama o işte beraber değiliz.
Evet.
Yine ben elimden geldiği kadar destek vermeye çalışacağım tabii. Zaten burada da aynı şeyi yapıyordum yani. Lojistik desteği ben de sadece sağlıyordum. Ya orada da aynı şekilde olacak yani. Harika bir köy. İnsanlarıyla, doğasıyla muhteşem bir yer. Gönen zaten başlı başına güzel bir yer. Çok sevdik yani.
Çok güzel.
Ben bir de özleyeceğim.
Özleyeceğimiz tatlar, özleyeceğimiz şeyler olacak burada da.
Yani müthiş bir kelle peyniri var burada.
<laughs>
Geldiğim günden beri ve son gideceğim güne kadar hala onu yemeye devam edeceğim.
Hatta giderken vakum yaptıralım da 3-5 paket götürelim falan dedik.
Evet. Evet. Mükemmel bir lezzet yani.
Gideceğimiz yer de biraz uzak. Artık nasıl olacak, kaç saat gidecek, herhalde 12-13 saat falan gider diye düşünüyoruz. Kamyon. Küçük bir araba ayarladık.
Evet, sağ olsun yine arkadaşlarım geliyor.
Aydın'ın arkadaşları geliyor.
Yalnız bırakmadılar beni hiçbir konuda.
Evet.
Taşıma konusunda da <laughs> yine onlar geliyor.
Buraya gelirken de yine onlar yardım etmişti sağ olsunlar.
Onlarla beraber.
Onlarla gelmiştik. Ben önce gelip birkaç gün işte İzmir'e gitmiştim. İzmir'den buraya gelmiştim. Biliyorsunuz ki buradaki maceralarımızı da Gönen'de de acı tatlı günler paylaştık sizlerle. Paylaşmak istemediğimiz, işte sizlere bir şeyleri yansıtmak istemediğimiz böyle saçma bir şeyler olmuştu. Üzüldük yani. Üzüldüğümüz konular da oldu. Ama hani buradan ya açık konuşmak gerekirse o yaşanılan kötü şeylerde buradan taşınmak, evet, taşınmak istedik mi buradan?
Onların hepsine toprak attık biz yani.
Evet, taşınmak istemiştik. Yani böyle çok şey oldu yani, işte ne bileyim böyle saçma bir işte nasıl diyeyim işte bir evi paylaşılamıyor gibi bir durum olmuştu. O öyle de bir şey yoktu yani. Kiracı insana her yerde ev var, her yere gider, her yerde ev bulur.
Ya parasını verdikten sonra tabii ki yani.
Böyle saçma bir şeyler yaşanmıştı.
Sıkıntı yok.
Eski takipçilerimiz bilir. Yeni takipçilerimiz de zaten kanaldan o saçma şeyleri görebilir.
Ama işte dediğimiz gibi çok sevmiştik burayı. Kalıcı da şeyler yaptık. Çok güzel düzenlemeler yaptık ki aklımızda farklı farklı düzenlemeler vardı. Çok güzel bir asmamız vardı mesela burada. Oraya bir çardak yapacaktık. O asmadaki üzüm yapraklarını da yine sizlerle yaprak buluşturacaktım. Yaprak gönderimi yapacaktık size taze taze. Onlar çünkü sarma yaprağı.
Sarma yaprağı.
Üzüm falan vermiyor. Sarmalık yaprak. Çok güzel bir yaprak cinsi var. Şimdi onları düşünüyorduk biz aslında, hani bu süreç geçsin, biraz soğuklar geçsin, onları halledelim derken işte şey ya, bu sen bir plan yaparken hayat farklı bir şey çıkarıyor.
Aynen.
Sürprizler çıkıyor insanın karşısına. O şekilde oldu. Bunları da sizlerle paylaşmak istedik. Aslında şöyle,
Tavuklarımız var. Tavuklarımızı da satacağım. Satacağım yani, onları götüremem yani. Çünkü bayağı bir uzun yol.
evet,
O yani yolda bilmiyorum çok sıkıntı yaşayabilirler.
tavukları satalım diye düşündük.
Tavukları burada yine tavuk işi yapanlar, tavuk bakanlar var. Onlarla da görüştük. Var birkaç kişi alacak herhalde. Hani birkaç kişiyle görüştüm. Zaten bir tanesinden birisi alacak mutlaka.
Ya şey, şimdi gideceğimiz yerde de bizim ilk Muğla'daki işte Kozağaç köyünde de öyle. Ortaca'ya taşınırken şimdi kümes yoktu mesela. Orada da tavuklarımız çok fazlaydı. İşte hemen gider gitmez gece mi varırız, gündüz mü varırız, hemen kümes yapabilir miyiz? Tavuklar mesela sabaha kadar nerede kalır, nasıl yaparız, hemen bir şeyler yapabilir miyiz diye düşünceler oluyor. O yüzden biz tavukları oraya da götürmemiştik.
Aynen.
Ama ben yani gerçekten artık hani bu gittiğimiz yerde de böyle hemen dedim tavuk falan almayalım yani. Yani ne olacağı belli olmuyor. Kiracı insanın hali belli olmuyor açıkçası. Kiracılık da çok zor. Üzülüyorum da böyle tavuklarla işte ne bileyim bir bağ kuruyoruz. Sonra onları veriyoruz, üzülüyoruz falan. Onlara bir yer hazırlıyoruz. Bu da bir emek, bu da bir çaba.
Zaten kesin kararımı verdim. Kendi evimize, kendi arazimize yani bahçemize geçene kadar almayacağım diye düşünüyorum yani. Tam böyle %100 değil ama hani %90 almayacağım yani. Kendi bahçemde olursa, kendi evimiz olursa Allah'ın izniyle bir güzel bir kümes yaparsın. Ne bileyim kalıcı hayvanların olur. Böyle gerçekten zor oluyor yani.
Zor oluyor, çok zor oluyor.
Çok zor oluyor. Şu anda onlara bakıyorum mesela dışarıda geziniyorlar. Sallık zaten bayağıdır geziyorlar.
Evet, bahçede geziyorlar.
İnsan bir tuhaf oluyor yani gerçekten arkadaşlar. Bakanlar bilir zaten yani. Ama vereceğiz. Yani ben zaten ilk şöyle yaklaştım. Tavukları dedim yani bakacak edecek insan var mı? Yani burada bakar mısınız, alır mısınız kümesinize dedi. Hani ilk satılık olarak diye demedim. Hemen dediler ki ya tamam alırız parası. Geçeri neyse bunun. Pazarda parası neyse veya satılan parası neyse alırız dediler. Haydi sen sıkma canını falan dediler. Tabii bir para talep ettiğimiz yok ama yem parası, bakım parası alacağız herhalde yani. Ya alacağız tabii, o haktır artık canım. Köyde yaşıyoruz yani.
Evet, artık öyle.
Yani işin özüne gelirsek bizim aklımızda böyle bir şey yoktu. Buradan taşınma alakalı hiçbir fikrimiz yoktu. Dediğim gibi işte yani ani bir sürpriz bir haber geldi. Dediler böyle bir teklif geldi. Asla reddedemeyeceğim bir teklif geldi. Ben de kabul ettim. Tabii İlkay'a da danıştım bunu. Yani nasıl olur? Artılarını eksilerini hepsini konuştuk. Bize göre artısı daha çok. O yüzden kararımızı verdik ve gidiyoruz arkadaşlar. Fazla da sizi meşgul etmek istemiyorum. Bir önümüzdeki videoda açıklamamın sebebi yani bunu izleyin de ötekini de izleyin gibi değil. İmzalar atılsın. Kesin olsun, garanti olsun. Ondan sonra okeyleştik mi zaten? Diyeceğim ki şuraya gidiyoruz, şu teklif geldi diye açıklama yapacağız. Çok uzun süre oldu. 15 gündür sizlerle buluşamadık. Hem biraz böyle sağ olsunlar hani bizi yakından bilenler, tanıyanlar, telefon numarası olanlar, birebir görüştüğümüz kişiler söylüyor. Onlara bile yani açıklamadık. Ama bir şeylerin olacağını, bunu videoda açıklayacağımızı, herkese de duyuracağımızı söyledik.
Evet. Ya Pamuk'un da işte Pamuk'u kaybetmemizin de şey vardı.
Yani o da bir
Ondan sonra da zaten şöyle Pamuk'u kaybettikten sonra tam böyle bir net bize şey gelince, haber gelince biraz da toparlanalım. Ondan sonra bir çekim yapıp sizlerle de paylaşalım diye düşündük. Kısacası böyle taşınıyoruz yine. <laughs> Yine taşınıyoruz, yine gidiyoruz.
yani
Bu süreç gerçekten zor olacak vallahi. Uykularım kaçtı <laughs> yemin ederim.
yok canım bir şey olmaz ya, ne olacak, sen topluyoruz zaten yani, kolilere de geldik, hemen atacağız, geçeceğiz ya.
Uykularım kaçtı yani. Ya burası eşyalı bir evdi biliyorsunuz.
Aynen.
Bizim de eşyalarımız var. Tabii işte masamız, sandalyemiz, beyaz eşyamız, kendi beyaz eşyamız var. İşte yataktı, yorgandı, koliydi, yemek takımıydı, oydu, buydu, tencere, tava. Bir sürü tabii kıyafet vesaire bir sürü eşya oldu yani yine bir küçük, yani çok büyük olmayan yani küçük bir kamyon eşyamız var. Bunları da toplama süreci de tabii ki de uzun sürecek. Şimdi birkaç koli yaptım ben daha, hani çok işimize yaramayan birkaç şeyler vardı. İşte yazlık kıyafetler gibi bir araya topladım falan filan. Biraz dolapların içi, bazaların içi. Öyle yavaş yavaş başladım. Yani birkaç gündür başladım onu da. Daha da elimiz henüz bir işe ermedi. İnşallah bakalım gittiğimiz zaman oradan yeni evimizi de artık ev henüz bulamadık. Yeni evimizi de sizlerle paylaşacağız. Biz de merak içindeyiz. Nerede, ne şekilde, nasıl bir ev bulacağız diye. Yine bahçeli bir ev olacak ama. Hayırlısıyla.
Yani bahçeli bir ev arıyoruz. Yani
Evet, bahçeli bir ev arıyoruz. Hayırlısıyla. Tabii bu şeyde de zor oluyor yani böyle internetlerden falan da zor oluyor. Gidip de görmek lazım. Uzak da bir yer. Gidip de görebilir miyiz onu da bilmiyorum ama hakkımızda hayırlısı diyelim.
hayırlısı.
Evet.
Her şey güzel olacak arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım. Hem işimize bakalım.
Evet.
Yine tekrardan size başka bir paylaşım da yapacağız dediğim gibi. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.